Abi ben anlamadım.
Hadi hadi hadi, bir kill iki kill. Clove sen yaptın.
Spike bende, gel.
Spike sen de, Spike sen de geleyim abi. Yakın adam var. bir kill iki kill üç kill. Nasıl kafa atamadım anlamadım. Botum sanırım. A F K olabilir mi? Yok. Ama yine de kontrole gitmekte fayda var. Aa selam. Az önce olan hiçbir şey görmediniz. Şu çözünürlüğüm yetmiyor. Harbi yemin ederim çözünürlüğüm yetmiyor ya. Ya bin iki yüz seksen yedi yüz altmış sekiz nedir oğlum? Siz bununla oynayabilir misiniz ya?
Burada.
Puh. Korkuyorum lan manyak herif.
Arkadaşlar B var.
Arkadaşlar B vardı, Spike A'da. Ben bu adamdan ilk saat fight attım.
Spike burada, gel.
Ver la şu pompiyi. Gel abi. Ya oğlum eşek misiniz la? Ben orada flash'la bekliyorum. Adam bana pompalı öyle bir şey yapacak işte. Ne dediğimi ben de bilmiyorum ki. Clove tatlı çocuk neredesin? Aa, tezgaha getirdi bizim Reyna'yı.
Nerede oğlum?
Tezgah lan bu.
Geniş.
Ne yapıyorsun abi? Ben ben seni ilk başta görmedim ki, sen ne yapıyordun orada? Neyse dur, bak, bakın aşağı. Bakime Allah. Bakime Allah hain.
Paramı geri istiyorum.
Tezgah getirdiler bizim adamı. Görüşürüz. Cypher geri gitti oradan. Cypher nereye gittin? Buraya gitmiş terbiyesiz herif. Ne yapıyorsun sen burada? Clove, Clove. Ne yapıyorsun terbiyesiz?
Dönüyorlar.
Dur bana vandal ver. Vandal alacağım ben. En son vurduğum adamına başlatma. Korkuyorum manyak adam, yapma şöyle. Yani bu kadar bot bir insan olamaz ya. Şu altını kim attı bunu beyler? Çok terbiyesizce. Ver la şunu. Vallahi öylesine attım. Adama değeceğini düşünmedim bile.
One enemy remaining. Spike down.
O ne öyle? O ne öyle? Ben neyim ya böyle? Ben şerif, ben şerif oynamak için doğmuşum la. Bu arada dostlar maçımıza devam...
Sen buraya gitsen.
Usta. Bu arada dostlar maçımıza devam etmeden önce açıklama adresinde bulunan Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Ayrıca e, ne kadar söylemeyi sevmesem de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Cidden mutlu ediyor ve bu aralar abone sayımız ve izlenmelerimiz cidden çok düştü. Aa tezgah lan bu. Adam var burada. Hadi Simon işine oturalım. Ananı avradını.
Var.
Love yalla buraya. Abi bu adam çok profesyonel Stinger oynuyor ya. Cypher bu ne terbiyesiz herif? Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Aa. Aa, ne oluyor? Ne oluyor abi? Oo, ahiret pingi var bende. Değil mi Cypher? Terbiyesiz herif. Orada oturmuş beni bekliyor. Tremini kırdım ya. O ne oğlum, ne oluyor? Bana öyle. Aa, Cypher ölmüş Rush.
Amına koyayım. Tam çıkacağım zaman geldi.
Aa, ulti.
Amına. Amına.
Of, plastik elo. Of, plastik elo'ya hoş geldiniz. Silahımı ver bana. Rakip silahı. Terbiyesiz herif, ne yapıyorsun burada? Adamı vuramıyorum ben.
Ultisi var bunun kanka.
Nasıl taktiği buradayım?
Çok pardon, çok pardon. Terbiyesiz yine. Bizim adam öldürecek aklı sıra ya.
Vandal skin olan var mı?
Kızmış lan bu. Yerden buldum. İstiyor musun? Ee, şey, rakipten şey standart aldım ben beyler. Rakipten standart aldım. Bununla oynayacağım. Yani o yerdeki skin neyle alsın? Siz yanlış gördünüz.
Burada.
Abi bir an yerden giden kankuş zannettim onu ben. Niye öyle bir şey oldu? Ta ne? O nasıl vuruş? Bence de ne oğlum? Bu, bu ne böyle? Böyle bir vuruş yok oğlum. Kainata geçmedi böyle bir vuruş. <laughs> Ya oğlum kılaf. Hile misin amına koyayım? İstemeyerek mi yaptın reis? Aha. Claw burada. Bu ne? Ya terbiyesiz herif kırk yılın başı vandal almış. Vandal'la da vuramıyor. Kapıyı ne ara kapadınız lan? Buradan da ip atlar gibi atlıyorum. B kuruyor. Ne oluyor? Ananı avradını ne oluyor lan? Lütfen abi, hiç acıması bile yok herifin bana ya. Gel abi. Gel abi. Ama niye oradan gidiyorsun ki?
Niye oradan gidiyor ki sen? Helal. Lagın faresi gibi mi kolu delik delik saklanıyor.
Oo Phoenix Bey.
Ben sana sövüyor mu? Lagın esigi. Ben ona söylemiyorum. Terbiyesiz herif.
Aa, öldü ne?
Anana avradını.
Gir girin girin girin. Oğlum beklemeyin.
bir kill, iki kill, üç kill, dört kill ve ace. Ya
Geçmiş olsun.
Oy, lagın faresi koydu lafı. <laughs> Of ya. Terbiyesiz herif korkutuyor beni ya. Allah Allah. Ananı. Ananı.
Terbiyesiz adam.
Ulan biri gelecek. Aynen öyle. Jet geldi, terbiyesiz Jet. Hemen lurk'e gidiyorum. Hemen lurk'e gidiyorum. Birazcık daha dayan. Birazcık daha dayan. Lan nereye gittin? Buradaydın sen az önce. Buradaymış terbiyesiz herif. Odin ne? Ne oluyor? Na, na, nasıl kafa gitmiyor? Sprey atmasam giderdi belki de. Adam bana hala lağım fareleri diyor. Ben de ona lagım eşeği seni diye bir cevap vermek istiyorum.
Abi. Abi yapma işte.
Cici, elinize sağlık.
Evet.
G G V P. Görüşürüz lagımlar. Heh, tamam yazdık. Evet, bugün de mükemmel bir videoyla karşınızdaydık. Gözleriniz birazcık kör oldu farkındayım. İnternetimiz falan filan derken on sekiz yirmi on işte. Uzatma. Uzatma çok ya. Gerek yok. Neyse, video sevdiyseniz like butonuna basabilirsiniz veya bir yorumlu bulunma gösterebilirsiniz. Ayrıca açıklama adresinde bulunan Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Ayrıca kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu falan edersiniz. Öyle bir şeyler işte. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın.